Herkese merhaba. Gaddar dizisi Cuma akşamlarına damga vurarken yeni bölümde neler yaşanacağı ise merak konusu oldu. Peki bu haftaki bölümde neler yaşanacak? Korkut kardeşi Cezmi'nin ölümü üzerine acımasız bir intikam duygusuyla Dağhan'ı öldürmeye kararlıdır. Dağhan ölüm karşısında ilk kez bu kadar çaresiz kalır. O direnirken bu sırada müdür ve Kurt onu Korkut'un elinden kurtarabilmek için zamanla yarışırlar. Dağhan'ın ailesine öldüğü haberi ulaşır. Kimse bu durumu kabullenmek istemez ama Aydan dahil herkes perişan olur. Korkut, Enver'in Dağhan'la işbirliği yaptığını anlayınca ona da zarar verebilmek için ailesini araştırmaya başlar. Leyla, babasının yaptığı işleri ve ölümünün geri planında neler olduğunu öğrenebilmek için Korkut'tan yardım ister. Bu adımıyla geçmişle hesabını kapatmak isterken yeni bir belanın kapısını açmış olur. Gürkan, mahallede yankı uyandıran bir vaka üzerine değerlerini ve adalet duygusunu sorgulamaya başlar. Enver, Yağmur ve ailesinin Korkut tarafından tehlikede olduğunu anlayınca herkesi bir araya toplayıp korunaklı bir alan yaratmaya çalışır. Tüm ailenin tehlike altında ve bir arada olması gerginlikleri de beraberinde getirir. Davut çocuklarının başına gelenlere engel olamadığı için kendini suçlar ama bu kez onlara zarar gelmemesi için elinden geleni yapacaktır. Enver'in amacı Korkut kimseye zarar veremeden onu ortadan kaldırmaktır. Bunun için müdürden de yardım alarak zakkumlara karşı bir plan hazırlığına girerler. Ancak planları beklediği gibi işlemez. Bu durum Korkut'u daha da saldırgan bir hale getirtmiştir ve aileden birini diğer herkes için feda etmelerini, bir seçim yapmalarını isteyecektir. Gaddar dizisi Cuma akşamları ekranlarınızda olmaya devam edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.